Minecraftevi.com ekranından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte Smash'in yeni bir bölümle karşınızdayız. Yanımda Ghost Gamer, Hakan ve Batu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz varık. Batucuğum ne haber canım?
Of!
Allah! Para piçik oldu.
O neydi lan? Kim başladı? Aha.
Ben
Git buradan.
Turgut.
Bak hele Burak kılıç aldı. Turgut baban.
<laughs> Turgut sana targetlanıyorum. Abi ben oyunun sesini kıssam biraz ya. Bana bir dokunmasanız. 2 saniyecik.
Hayır dokunuruz. Bak Wolvoroth.
Ha.
Ya Allah'ım!
Turgut'a var, Turgut'a.
Ya Batu bak ayıp ediyorsunuz şu an. Git
Tamam.
Onun
lan göt.
Abi ben bilerek
Siktir git.
<laughs> Yürü lan. Turgut sen kimin adamı? Turgutçu. <laughs> Bana saldıracak.
Turgut.
adam Diamond kılıç almış amına.
Bir Turgut diyor, bir Turgutçuyum diyor.
Of.
Oha gitti.
Ah. Git.
Bakarken sen de uç. Burak geri gelseydin ya.
Gelemedim ki.
Oley!
Ama bu yaptığınız ayıp yani. Niye Burak'ı atıyorsunuz? Burak benim...
<laughs>
Allah! Düştüm ya.
Hep Hakan düşürüyor değil mi?
Burak bizim canımız, tribün böyle olur.
Hadi Hakan'a fokus.
Ha. Gitti gitti.
Lan beni atmasana lan beni.
Gidemedi.
Ben videoya
Ben atmıyorum.
At.
çeken insanım. Ha Batu atıyor. Batu'ya targetlanıyoruz bu sefer.
Git lan.
Atma beni ölümlere.
O gitti gitti. Gidiyor, gidemedi.
Gidiyor.
Atma beni zulümlere.
Batu'yu
<laughs> Şarkı söylüyor ya.
Adam Emrah söylüyor lan.
Targetlanın, targetlanın.
Lan bir ara o şarkının hastasıydım.
Targetlan Wolverot'a. Wolverot'a targetlanın.
Tamam. Wolverine.
Because
Wolverot'lara target. Allah!
Bu arada geçen videoda ben şey demişim galiba.
Ne demişsin?
Wolvoroth'un kanalına şey saldırısı yapın. Bu sefer de like saldırısı yapın, merak ediyorum. Ne kadar o like gelecek.
<laughs> Ne kadar gelecek? Ne kadar gelecek merak ediyorum.
<laughs> Çünkü dislike çok etkili olmuş.
<laughs> Çocuk öyle tırsmış ki. <laughs>
ben konuşamıyorum artık <laughs> videolarınızda.
<laughs> Çocuk tüyüsü ya.
Wolvoroth. Ne haber?
Oo.
Allah!
Çıplak çıplak gelmiş buraya.
Bana vurmayın ya. Buracığım.
Aa, Batu'nun bir canı kalmış lan.
Atmak var.
Allah! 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 Batu bu yaptığın ayıp. Seni paramparça eder. Böbreklerini şeye satarım. Mafya satarım.
Aa, Wolvoroth hiç ölmedi ya.
Wolvoroth git buradan.
Wolvoroth'a targetlanın ya.
Evet Wolvoroth ölmedi ve 130 küsür ya.
Aynen ya.
Allah!
<laughs>
Allah! Gökyüzüne fırladım.
Allah düş.
Aya geldim.
Ayda havalar nasıl Turgut'cum?
Ya <laughs> Allah!
Hadi be gitti. Lan gitmedi.
Hadi hadi Wolvoroth.
Siz bok yediniz şimdi.
<laughs> Gitti gitti gitti.
Siz şimdi bok yediniz.
Oo kaç.
Gidemem gidemem hayır. TNT patlıyor. Allah! Git lan. Aman!
Sus Batu.
Ölüsün dirisini.
<laughs> Tamam lan. Kendi videonuzda değilsiniz.
<laughs>
Benim videomdasınız.
Ölüsün dirisini. Git Allah! Ne oldu lan?
Batu sana çarptı. Aa Batu gitti.
Batu kime çaktı?
Yok abi ben gitmem.
Hadi hadi.
Batu kime çaktı?
Turgutçuğuma targetlanacağım.
Yaptığın güzel.
Turgutçu. Of.
Aa,
Nasıl kırdım gördün mü oraları?
Ne oluyor lan?
paramparça ederim hepiniz. Burak git sen. Sen hayatın hatasını yaptın bana.
<laughs> Batu ne oluyor?
<laughs> Turgutçu sen hayatın hatasını bu.
Bana. Diamond kılıç at.
Aa düştüm lan.
He, Allah büyük işte hayatın hatasını sen yaptın.
Şu kim lan?
Bana vurma Batu, Batu biz seninle
Bana bulaştın.
Buğra abi.
ittifak yapalım, bence onları vuralım.
Tamam abi. Tamam abi olur.
Çünkü
Oha yazıklar olsun sana Buğra, yemin ederim. Lanet olsun. Allah!
gidin lan. Gidin.
Turgut abi biz bize yeteriz. Rahat ol.
300 küsürüm ben nereye yetiyorum?
Buğra ben öldüm, tek başına kaldım.
Hadi be.
Hakikaten bana Allah büyük de.
Turgutçum. Sen adamın dibisin Turgutçum.
Hayır git. Hayır gideceksin sen buradan.
Hayır. Turgutçum onu yaparsan adam değilsin sen.
Zaten değil.
<laughs> Oha.
<laughs>
Bak bak. O kadar güvendiğin Hakan ne yaptı sana?
Abi takım olacağız dediniz Batu'yla. Ben ne yapayım?
Öyle bir şey mi dedik Batu biz?
Evet.
Yo.
Hadi be. Bak ikiye tekim yani, görün izleyenler. Şu Hakan'ın kanalına bir el atın. <laughs>
Abi ya lütfen ama Burak abi ya.
Like saldırısı yapın şuna bir.
<laughs> Bak şimdi bak.
Hakan.
Allah!
<laughs> Öyle çarpılırsın işte.
Abi Hakan'ı öldürün. Hakan hiç ölmüyor ya.
Aynen ya.
Ölüyorum.
Geberirsin inşallah.
Allah! Hakan senin götünü.
<laughs>
Ben de çekeceğim birazdan. Video.
Tamam.
<laughs> Tamam. Hakan bak ikimiz team olacaktık. Team olmadan bana diss attın.
Evet Hakan hadi hadi. Hakan'a Hakan'a Hakan'a.
Hakan'a mı? Tamam hadi Hakan'a o zaman.
Hakan'a hadi.
Hadi Hakan'a. Ama birbirimize vurursak kötü şeyler olur bak.
Tamam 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 aynen.
Allah!
Allah yaktım kendime.
Hı hı.
Allah!
Ah fırtınaya gittiniz.
Allah! Allah!
Allah ben de gittim. Allah.
Allah!
Dönme dolap gibi lan o.
Allah!
<laughs> Geberdiler.
<laughs>
Turgutçu oralar nasıl? Hadi Hakan Hakan.
Hakan bomba attı.
Hadi be gittim ben.
Yazıklar olsun sana ya. Nasıl düşersin Burak?
Hoş geldin bebeğim.
Dur
Git lan göt. Sen kimsin de Hakan'ı şey atıyorsun lan, Buğra'yı atıyorsun? Senin sıfatın ne oğlum?
şey, sıfatını senin. <laughs> Of.
Git lan bu seriden. Git lan.
Hakan korkusundan konuşamıyor yalnız.
Öyle kısmış ki git lan.
Hakan konuş lan. Turgutçu.
Bura bizim canımız, tribün böyle olur.
Şimdi kimin? Ananı Oha Buğra abi.
Küfür etme.
He?
Kime küfür ediyorsun sen?
Ana.
Ne oldu lan?
Şey geldi. Aa gitti Turgut.
Gast. Gast geldi Gast.
Hayır, onu sana yar etmem. Düş. Geber inşallah. Ya sen ne göt bir insansın. Aha ne buldum burada sana? Geliyor. Şaka yap.
Aa, alamadı.
<laughs> Ne oldu? Nerede bu?
Aha.
Aha geldi. Git git.
Aa git hadi.
Git git. Allah!
Hadi. Hadi Turgut'cum yapabilirsin. Target'ta.
Yapamıyorum. İki tane canı var.
Niye?
Hakan'a vursan
Yemin ederim bunda var. Eşek şansı var.
Eşek şansı değil. Ondaki bildiğin.
Aha.
Söyleyeyim.
Hakan uçar abi. Hakan uçar.
Hakan uçar Hakan'da makro var.
Hakan'da ek olduğunu bilmiyor musunuz?
Öyle vuruyor. Hakan ölmezsen çok kötü şeyler söyleyeceğim.
Ya.
<laughs> Hakan at kendini bence lava.
<laughs> Hakan bence ölmelisin. Öldüğüm anda çok kötü şeyler olur. <laughs>
Ateş fırlatıyor.
Hakan bak öl diyorum insanca. Bak ölürsem çok kötü şeyler söyleyeceğim.
<laughs> Ha öldü.
<laughs> Ha öldü. <laughs> Bir daha ölmelisin.
Gel.
Evet bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha dedim bak. Bir daha. Bir daha. Bak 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 ahlaksıza bak. Dur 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 öleceğim.
Hadi.
<laughs> Candan bizim canım. Allah!
Ben de manım lan senin canın. Böyle ölürsün işte. Aha, hadi hadi attın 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 attın.
Nereye attım be? Allah Allah.
Ha işte.
Duvarlara vuruyor.
Allah'ım Allah'ım.
Hakan konuşmuyor, sadece gülüyor.
Sadece gülüyor, konuşma özürlü.
<laughs> O çiçeği sen alır.
Bak o çiçeği, bak o çiçeği. Ellerinden çiçekler.
Burun deliğine sokar. Koklar.
Sen kimsin de bana kılıçtan vurmaya çalışıyorsun?
Sen de 2 saatten beri elinde Ender Pearl'le <laughs> adama targetlanıyorsun. Of.
Allah!
Gitti.
Allah! Puh, senin suratına tükürdümünü.
Ha, altını şer. Hako.
Ziker.
Yalnız ben ekrana tükürdüm.
<laughs>
Silmem gerekiyor. Bir dakika bekleyin. O algamlı atmışım. Hadi devam.
Gençler neredesin?
Batu join to join yazman lazım.
Batu join to join yaz.
Salak kalacak orada.
Nereden yazacağız?
Oğlum T'ye bas çabuk.
Altta.
20 saniyen var.
Telefondan yaz. O bilgisayar görür kendi kendine.
<laughs> Geldi.
<laughs> Batu nereden yazacağız diyor.
Batu açıyorsun <laughs> Android iOS'una
<laughs>
22 22.
yazıyorsun. Sana
Turkcell'e SMS yolluyorsun. Ben aradım.
nah girersin şarkısı geliyor direkt.
<laughs>
Hadi.
Başlıyor.
Asus.
Şimdi bu eli ben kazanacağım.
Lan bizim canım. Buğra bizim canım. Aha. O aldı onu bırakın.
Turgut'cum.
Efendim.
Batu ona sağ tıklaman lazım kanka. Ay.
<laughs> Ya salak.
Allah. <laughs>
Gidiyordu. <laughs> Bir insan en fazla bu kadar aptal olabilir.
Hadi hadi Hakan'a targetlanıyoruz.
<laughs> Batu git buradan.
Hakan'a, Hakan'a. Hakan'a.
Batu bak insan da söylüyorum.
Hakan'a. Turgut'cum Hakan'a.
Hakan'a diyorum. İnadına diyor ki bana Hakan ölecek.
Aa kendim Ender Pearl'e attım.
Pearl ne lan?
Uy.
Ender Pearl'e attım işte ya.
<laughs> İndir Pearl nasıl bir şey? Bir şey sorabilir miyim?
Ya sen öyle anlıyorsun.
<laughs>
O senin anlama problemin.
Bir dakika, bu videoyu izleyenler lütfen Burak'ın indir Pearl mü Ender Pearl mü dediğini kontrol etsin. Bak rica ediyorum.
Bu arada like atın. Şu an izliyorsanız şu anda like basın.
Hakikaten al.
Like.
Al baş.
Turgut'cuma da atın. At, onu koydu ya.
Bana da at.
Yani ebeni ya.
Galiba
Oh, son anda kurtardım lan. Bak şurayı izleyince herkes şaşıracak. Buğra öldü mü kaldı mı diye.
Öldün mü kaldın mı?
Aa, geçmiş olsun.
Endişe.
Oyunda akşam oluyor. Shidder'da da akşam dehşet oluyor.
Ya. Ben niye böyle şarkılara döndüm ya?
Sen şarkıların adamısın.
Ben her şeyden bir şarkı şey yapıyorum. Oo.
Bu arada Ghost Gamer'cığım.
Efendim.
Senin aşağı atlaman lazım.
Hayır, niye atlıyormuşum aşağı?
Yoksa hakkında çok kötü şeyler söylerim. <laughs>
Söyle lan. Hemen sen. <laughs>
Söyleyeyim mi? Başlayayım mı?
Başla lan.
Turgut abi gelişine vuruyorum.
Ben arkasında durmadığım hiçbir şey söylemem. Patlatın şuna bas.
Tamam söyle. Ha, Hakan gitti. Hadi. Hakan gidiyor.
Oo, Batu'yu var ya öyle bir para piçik ettim ki.
O bana vuranın ben ta.
Onu satayım.
Oo. <laughs> Hepsini ben öldürdüm.
Yani bir canım kaldı lan. Bir de videoyu ben çekiyorum. Rezillik.
Hepsini ben öldürdüm.
Adam taktik yaptı lan.
Hepsini ben öldürdüm var ya.
Hakan, Batu. Üçümüz de Ghost Gamer'a.
Ama bu Allah!
Tamam abi.
<laughs> Geberirsin inşallah.
Yaptığınız ayıp. Bir daha. Oha ne çıktı?
Oha lan o ne?
O ne lan öyle?
Allah'ım.
Allah ben yine düştüm ya.
Oha oha oyun kasıyor.
Allah sizin
Ha öldü. <laughs> Hadi biz de ölelim.
top etsin.
Allah.
<laughs> Abi yok böyle bir şey ya.
Volvi. Ben de öleceğim şimdi bak dur. Ben 3 kalbim var bak. Benim de kalbim. Ölelim mi?
Hadi abi, item niye çıkmıyor ya?
Ölelim mi?
Ölmeyin ya. Ama Hakan'ı öldürün. Hakan konuş lan biraz.
Hakan öldü.
Abi
Hakan
Aynen Hakan
korkuyorum
azıcık konuş.
ölmüyor.
yemin ediyorum.
Bir şey diyecek de dislike yiyecek diye korkuyor.
Lan yok tamam ya.
<laughs>
Like atın şu çocuğa. Üzüldüm ya.
Bak Batu. Bak Batu insanca söylüyorum. Bak bize ne atıyor adam? İkimize birden atıyor.
Tamam abi, tamam abi.
Bir şey soracağım Turgut'cuğum.
Ya yine
Efendim Buğra'cığım.
İnsanca söyledin ya.
Ben, evet.
Bunun hayvancası nasıl oluyor?
Gösterebilirim ama yankıdaki komşular uyanabilir. Sen biliyorsun gerçi. Hani sen de çektiğimiz Hunger Games videolarından falan.
<laughs> Aynen. O ne zaman gelecek bizimki?
Bizimki sen bunu ne zaman atacaksın?
Hakan'a atıyorum.
Bu salı.
Sana atacaksan aynı gün gelecek.
Aynı gün. Evet bugün direkt izleyin o zaman videoyu.
<laughs>
Açıklamada mevcut olan.
Hakan atıyorum.
Oğlum ne biçim bağırdım lan sonunda.
<laughs> Yok böyle bak.
<laughs> Dur, başında da büyük koydum.
Allah.
Of.
Baktın değil mi sen? Gaz bana gaz.
Aha.
Volvo git buradan. Candan bizi, Buğra bizim canımız. Tribün böyle olur.
Ya hadi Hakan'ı alın ya. Kim bakayım Efa?
Bak Batu vurmuyorum sana.
Hak.
Bak insanca vurmadım ama sen ihanet ettin bana.
Ya bence Hakan'ı alın.
Hakan Batu'ya saldırıyoruz.
Sonra ikiniz aşağı atlayın kapışın.
Allah!
Bence öyle yapın. Fikir nasıl?
Sizin ağzınıza şimdi. Çok süper bir fikir.
Hadi Hako.
Allah belanı versin.
<laughs> Aa ikisi de gitti lan.
Aa gitti. Siz ikiniz bence atlayın şimdi. Aa yok.
Tamam hadi.
Batu gitmiş lan.
Batu gitti.
Bence Ghost'cum sen atla 1 vs 1 yapın.
Tamam hadi ben atlıyorum. Şaka yaptım, geri geldim.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Ya böyle bir sahtekar insan. <laughs> Ben ciddi sandım ya. F1'e basmasam.
<laughs> Hadi gidiyorum hadi. Hacker baban.
Gitti lan harbiden.
Adamdır o.
Oğlum bizim.
Ghost diye yazılır, adam diye okunur.
Oo. Lan bak git bak bak insan bak.
Hakan.
Git lan. İnşallah ölürsün. Öldü mü lan?
Yok ya.
Ölmüyor lan. 9 canlı dümbük ya.
Hakan sadece gülüyor ya, sinir ediyor. Bak bunun yüzünden sırf şunun kanalına.
Aynen Hakan saç.
Ya abi lütfen saçmalama Allah.
Konuş o zaman Hakan. Ama geçen videoda nasıl ciddiye almışlar ya.
Hakan söylüyorum. Hakan konuşmazsa bizim bir şey söylememize gerek yok. Direkt dislike atın.
Aynen.
Hakan ne haber?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bak hele bak. <laughs> Gülemiyor da. Git lan buradan.
Aa, süre bitiyor.
Allah!
Ne oldu lan?
Öldü.
Bu Hakan harbi şerefsiz ya.
Batu ne haber?
Abi öbür el iyi abi senden. Öbür el.
İyidir bana.
Bak Hakan'a fokuslanıyoruz.
Hakan sana hiç kimse duymadan bir şey söyleyeceğim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz Smash'e. Hop.
<laughs> Niçin kestin orayı?
<laughs> Niye kestin sence?
<laughs>
Yoksa çok kötü şeyler olacaktı. Hakan'a fokus. Gençler üçümüz de Hakan'a.
Bak Batu tamam, Hakan'a fokuslanayım.
Aynen, bu hep sona şeye kalıyor ya.
Batu Hakan. Aa düştü salak.
İşte bu. <laughs>
Gerizekalı ben dedi işte.
<laughs> Sen de mi düştün?
Abi Hakan'a şurada.
Hakan ha burada gel. Nerede? Vur gitsin.
Vur gitsin hadi.
Gel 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 gel. Bak kaçıyor bak. Bak kaçıyor bak. İnsanca gel burada dur. Allah Allah. Ya ama ben düşerken çok psikolojim bozuluyor. Beni atmayın ya.
Ben attım.
Ne kadar kötü niyetli, ne kadar. Hem diyorsun ki bu tamam lan buraya dalıyorum. Hiç video çıkar.
Hayır hayır hayır. Vallahi şey Hakan'a vururken ay sana vuruyordum. Ay yok, Hakan'a vuruyordum.
Yani Hakan'a vururken Hakan'a nasıl vuruyordum? <laughs> Zaten öyle olması gerekiyor.
Vurulduğu gibi vuruldu.
<laughs>
Aa git. Bug oldu.
Ne oluyor lan?
Hayır olmadı bak falan. Nereden vuruyorsun?
İzlersen videoyu görürsün.
Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim inim inle sende
Oley.
Allah.
istemem. Ölürsem kabrime.
Abi sakin. <laughs> Bunu izleyenler daha genç çocuklar.
<laughs> Daha ölme niyetleri yok.
Aynen.
Oğlum ölümün yaşı yok lan. Ölümün yaşı yok.
Tamam, güzel konulara geçelim ya.
Allah.
Hadi evet.
Yakında benim çok güzel bir serim gelecek.
<laughs> Ölüm
<laughs> Hayır, dur.
ve sonrası diye. <laughs>
Minecraft'ta öbür tarafa yollayacağım milleti.
Hayır hayır. Ne olacak biliyor musun o serinin adı?
Ne?
Ben sana şimdi söylüyorum, bekle dur.
Hak lan şuradan Batu <laughs> Allah seni.
Buğra ile dosta doğru. <laughs>
Yok Buğra'yı da izdivaç koy.
Buğra ile dosta doğru.
Dosta doğru.
Dosta değil lan, dosta.
Allah beni uçurdu.
Dosta doğru abi, dosta.
<laughs> Hakan bak o hep kılıcı almaya gidiyorsun. Vallahi seni paramparça ederim.
Ya yine benim bir canım kaldı ya.
Okeydiniz.
Gene mi senin bir canın kaldı?
Aynen bana targetlanmayın.
Batu'nun 3 canı var. Allah!
Ben böyle takılacağım vallahi.
Batu'ya, Batu'ya, Batu'ya. Beni bırakın Batu'ya. Batu'nun 3 canı var.
Siz var ya adam değilsiniz.
Et değil.
Öyle bir şey söylemiyor zaten. Adamız falan diye bir iddiamız yok. <laughs> Allah düştüm ya.
Biliyorum abi.
Ben de çok şeyler biliyorum.
Hak Batu bana gelme. Batu bana gelme. Batu bana gelme. Batu arkana git.
Gelmiyor.
Şunlara git.
Sen kabrime. Bak insanca bak, insanca bak. Bak insanca bak.
Hakan.
Hı. Hı.
Onlara fokus.
Abi bana niye vuruyorsun?
Hakan senin ama iki canın var. Benim bir canım var.
Batu öldürürüm seni.
Vallahi bir şey yapmadım abi, özür dilerim.
<laughs>
Efendi diye bir şey, efendi diyorum. Değerli diye bir tane köpek vardı biliyor musunuz?
Değerli.
Evet.
Hani
Çizgi film onun gibi geliyor.
Onun muhabbetini yapmıştık galiba biz Batu'yla.
Hadi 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 vur oğlum, vur oğlum. Lan ne oluyor ya?
yerleşme.
Allah!
Hadi git.
Buğracığım, niçin birbirimize böyle şeyler yapıyoruz?
Efendim canım. Aynen. Biz iki dost.
Oturup Batu'ya böyle paramparça edeceğimize bak adam paramparça oluyor.
Aynen.
Adam paramparça edeceğimize yaptığım...
Allah gittim.
Nereye gittin? Öldün mü? Tövbe estağfurullah.
Ya abi ya. Bu ne ya?
Allah!
Hadi be ben gittim ya.
Hakan.
Allah gene mi öldün?
Gene öldü.
<laughs> Adamda bir cenabetlik var, sürekli ölüyor. <laughs> Senin yanına geleyim mi? Yanına geleyim mi yanına?
Gel gel.
Ben de öleyim mi?
Öl. Bence Hakan öldürsenize ilk önce.
Hakan bokedim.
Hakan sen öldün oğlum. Emri aldık. Ana nereye gittin lan?
Emir büyük. Aa şeyi var şerefsizin.
Ama çok korktuk.
Çakmağı mı var?
Çok korktuk. Dur şimdi ben sana çakacağım.
Hakan'a çakmak lazım gençler.
Gel ben şimdi sana çakacağım Hakan.
Ne oluyor lan?
Batu geçmiş olsun.
Atı geçirmişler olsun kardeşim.
Batu güle güle sana.
Yok abi.
Ya şuna tepe, şuna şey yapın ya.
Targetlanın.
Oha oha.
Ne oluyor lan?
Oğlum bu çocukta bir şey söyleyeceğim. Bu çocukta aptal şansı var yemin ederim ya.
<laughs> Aptal şans.
<laughs>
Hakan bokedim.
Batu.
Ha.
Hakan bana diss attın, bedelini ödeyeceksin. Ben sana konuşmamıştım demiştim değil mi? Sen bilirsin. Hakan.
Efendim?
Niye konuşmuyorsun?
Konuştum şimdi ya.
Hakan.
Ama bu yaptığın ayıp yani.
Bu oyunun sonrası var yani.
<laughs> Hakan.
Tamam, bunun kanalına like da atmayın, dislike da atmayın. Kanalına da bakmayın bu çocuğa. Turgutcuğuma,
Abone olduysanız.
Ha efendim.
Batucuğumun kanalına bakın.
Kimin kanalına baksınlar?
Batucuğumun.
Tamam, Batucuğunun kanalına baksınlar.
Ondan sonra Turgutcuğumunla benim Hunger Games videomu izlesinler.
<laughs> Oğlum hakikaten on numaraydı ha.
<laughs> Adam klavyeyi parçaladı sandım lan bir an.
Allah! Ah, ah! Kırdım ya ben.
Nasıl bir cenabetse <laughs> tam çıkarken aşağı düşmeyi başardı.
Klavyeyi de <laughs>
Bak, ikincisinden bir canı var. Bakalım hangisi alacak.
Bak şimdi Pro'yu izle.
Şeylerin kapışması. Neydi onun adı? Noob'ların kapışması <laughs> diyor işte.
Noob'ların kapışması.
Oo.
Oğlum vurmasana lan.
Aha gitti.
Ölüyor. Hadi.
Yine Hakan kazandı ya.
Aa.
Var mı böyle?
Ya bu çocuk niye sürekli kazanıyor ya?
Neyse ben bitiriş yapayım gençler.
Ya prolog diye bir şey vardır, anlatabiliyor muyum?
Sesini kessene, 2 saatten beri konuşmuyordun, şimdi mi konuşuyorsun?
<laughs>
Bu sebepten dolayı.
İzlediğiniz için durun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı,